Ebu Derda, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Amellerinizin hayırlısını, derecelerinizi en çok yükselten şeyi, sizin için altın ve gümüş sadakasından daha hayırlı, düşmanla karşılaşıp vuruşmaktan daha hayırlı bir şeyi size haber vereyim mi? O, Allah'ı anmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Amellerin en zoru üçtür. İnsanın kendi nefsine insaflı davranması, din kardeşine bolca mali yardımda bulunması ve Allah'ı anması. Muaz bin Cebel radıyallahu anh buyurdu ki, Ademoğlu Allah'ın zikri kadar azaptan kurtarıcı hiçbir amel işlememiştir. Sordular, cihat da mı o kadar olamaz? Evet, cihat da o kadar değildir. Çünkü Allahu Teala şöyle buyurdu. Allah'ı zikir en büyük ibadettir. Resulullah'a sordular. Ya Resulallah, amellerin en faziletlisi hangisidir? Dilin Allah'ın zikriyle ıslak olarak ölmendir. Malik bin Dinar buyurdu. Bir kimse mahlukun sözünü bırakıp Allah sözüyle yakınlık kazanmazsa ameli azalır. Kalbi körelir, ömrü boşa geçmiş olur. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah aleyhisselamın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Allah zikri imanın bayrağıdır. Nifaktan beraat fermanıdır. Şeytandan kurtaran kaledir. Koruyan sığınaktır. Abdullah bin Umeyr şöyle der. Bir kimse elhamdülillah derse sema kapıları ona açılır. Tekbir yerle sema arasını doldurur. Allahu Teala'yı tesbih etmesinin sevabı sonsuzdur. Miktarını Allah'tan başka kimse bilemez. Allahu Teala bir kutsi hadiste şöyle buyurdu. Kulum beni özünde anarsa ben de onu özümde anarım. Kulum beni yalnız başına anarsa ben de onu yalnız başıma anarım. Kulum beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu daha güzel, daha keremli bir topluluk içinde anarım. Bir kimse yatağa yattığında Allah'ı zikretmeye başlar ve bu haliyle uyursa uyanıncaya kadar zikretmiş sevabı alır. Allah-u Teala'nın kulunu zikretmesi onun için aftır, marifettir. Bir kimse Allah'ı anarsa Allah onu marifetle anar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her şeyin bir cilası vardır. Kalbin cilası ise Allah'ı zikretmektir. İbrahim Nehai radıyallahu anh şöyle buyurdu. Bir kimse evine girip selam verirse şeytan şöyle der: Artık benim burada duracak yerim kalmadı. Yemek yerken Allah'ın adı anılırsa şeytan şöyle der: Artık ne söz, ne yemek, ne de içmek kaldı. Benim için bunlar artık yok. Her şeyini yitirmiş, perişan halde çıkar gider. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah aleyhisselamın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Biriniz yemek yediği zaman Bismillah desin. Yemeğin başında söylemeyi unutan sonunda söylesin. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle der: Biriniz yemek yediği zaman Bismillah demezse şeytan da onunla beraber yer. Besmele çektiği andan itibaren kalan yemeğini şeytan yiyemez. Yediği kısmı da kusar. Yeniden yemek aramaya başlar. Şeytan Allahu Teala'ya bazı şeyler sordu. Allahu Teala da sorduklarını ona bildirdi. Ya Rabbi, Ademoğullarına seni ansınlar diye evler yaptın. Benim evim nerede? Senin evin hamamdır. Onların meclisleri, toplantı yerleri var. Benim meclisim neresi? Çarşılardır. Onlara kıraat verdin, benim kıraatım nedir? Şarkıdır. Onlara sohbet verdin, benim konuşmam nedir? Yalandır. Onlara ezan verdin, benim çağrım nedir? Çalgıdır. Onlara kitap verdin, benim kitabım nedir? Vücuda yapılan dövmedir. Onlara tuzaklar verdin, benim tuzağım nedir? Kadınlardır. Onlara yemekler verdin, benim yemeğim nedir? Üzerine ismim zikredilmeyen yemektir. Onların içeceği var, benim içeceğim nedir? Sarhoşluk veren içkilerdir. Biri Fudayl bin İyaz'a geldi. Bana bir tavsiyede bulun dedi. Bunun üzerine Fudayl bin İyaz ona şöyle dedi. Başına bir felaket gelirse, bu Allah'ın takdiriyle oldu de, halkı suçlamaktan kurtulasın. Dilini koru ki halk senden selametli olsun. Sen de Allah'ın azabından emin olasın. Rabbin rızık konusundaki vaadini kabul et ki mümin olasın. Ölüme hazırlıklı ol ki gafil olarak ölmeyesin. Bulunduğun her yerde Allah'ı an ki bütün kötülüklerden korunmuş olasın.
İbrahim bin Ethem Hazretleri birini gördü. Adam bazı boş şeyler anlatıyordu. O adamın yanında durdu ve sordu. Bu sözde sevap umduğun bir kelime var mıdır? Hayır. Onda olan hatalar için Allah'ın azabından emin misin? Hayır dedi. O halde sevap ummadığın, dolayısıyla Allah'ın gelecek azabından da emin olmadığın bir sözü ne diye söylüyorsun? Allah'ın zikriyle meşgul ol. Kabul Ahbar radıyallahu anh şöyle der. Biz Allah'ın peygamberlerine gönderdiği mukaddes kitaplardan birinde şöyle buyurduğunu gördük. Bir kimseyi beni zikretmesi, benden bir şey istemekten alıkoyarsa ona ben bir şeylere isteyenlerden daha çok veririm. Fudayl bin İyaz şöyle der. Allah'ın adı anılan bir ev sema ehli için aydınlık olur. Tıpkı karanlık evi aydınlatan lamba gibi. Allah'ın ismi anılmayan ev ise sema ehline karanlıktır. Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya sordu. Ya Rabbi, sevdiğini gazap ettiğin kimseden nasıl ayırayım? Ya Musa, bir kulu sevdim mi ona iki nişan vururum. Ya Rabbi, onlar nedir? Benim zikrimdir. Beni anar, ben de onu semanın ve yerin melekleri arasında anarım. Sonra onu yasaklarımdan korurum. Gadap edeceğim şeylerden korurum. Ta ki cezama çarpılıp azaba uğramasın. Ya Musa, gazap ettiğim kimseye de iki nişan vururum. Ya Rabbi, onlar nelerdir? Ona zikrimi unuttururum. Onu nefsiyle baş başa bırakırım. Böylece o haramı işler, gadabımı kazanır, azabım ona gelir. Ebu Melih babasından naklen anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından biri vardı. Bir bineğe binmişti. Arkasına da birini bindirmişti. Hayvanın ayağı tökezledi. İkisi de düştü. Bunun üzerine o sahabe şöyle dedi. Hay aksi şeytan! Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlatılınca şöyle buyurdu. Öyle deme. Öyle deyince şeytanı büyütmüş olursun. Şöyle de, Bismillah. O zaman şeytan bir sinek kadar küçülür. Bilesiniz ki Allah ismini zikir ibadetlerin en faziletlisidir.
Allahu Teala bütün ibadetlere bir vakit tayin etti ve bir miktar bildirdi. Ama Allah zikri için vakit ve miktar tayin etmedi. Sadece Allah'ı çokça zikretme emrini verdi. Şüphesiz kul dört halin dışında değildir. İbadet, günah, nimet, darlık. İbadet ve iyilikle meşgul olan bir kimse, başarı ihsan ettiği için Allah'a hamd etmeli. Yaptığı iyiliğin kabulünü ondan dilemelidir. Günah ve kötülüklerle meşgul olan bir kimse koruması için Allah'a dua etmeli, tevbe nasip etmesini dilemelidir.